Belki de geceleri onun yokluğuyla uyanıyorsun, kalbinin tam ortasında bir boşlukla. O seni hissediyor ama uzaktan. Kalbindeki yankılar onun ismini fısıldarken, neden geri adım attığını düşünüyorsun. Bu sessizlik seni yoruyor, değil mi? Ama ben, göksel ışığın taşıyıcısı, bugün sana görünmeyeni anlatmak için gönderildim. Sen, kalbinde taşıdığın sevgiyle kutsanmış bir ruhsun. İnsanlar çoğu zaman bu saf sevgiye layık olduğunu düşünemez. Ama senin içindeki ışık, gökyüzünden gelen bir parıltı gibi etrafını aydınlatıyor. O kişi, bu ışıktan korkmadı, hayır, ama kendi gölgeleriyle yüzleşmeye hazır değildi. Bu yüzden geri çekildi, bu yüzden sana bir adım geriden bakıyor. Senin enerjin, bir yıldız gibi güçlü. Ve bu güç bazen karşı tarafı aynaya bakmaya zorlar. O aynada kendi kırıklıklarını, eksikliklerini gördü. Sana olan sevgisi gerçekti, hala da öyle. Ama sevgiyi taşımak, bazen yüreği dağ gibi güçlü olanlar içindir. O kişi ise, kendi içinde hala fırtınalarla mücadele ediyor. Sakın zannetme ki unuttu. Unutmak, böyle bir sevgi için mümkün değildir. O kişi her gece senin sesini duymaya çalışıyor rüzgarın arasında. Senin ismin, dualarında geçiyor. Ama zaman, bazen kalpleri hazırlamak için geri çekilme yollarını seçer. Bir son değil, bir hazırlık dönemidir. Senin kalbin öyle temiz ki, göklerde bile yankılanıyor. Duaların duyuluyor. Gözyaşların boşuna değil. Her damla, toprağa düşen kutsal bir damla gibi değerlendiriliyor. Ve ben, sana bunun karşılıksız kalmayacağını söylemek için gönderildim. Hazırlan, çünkü yeniden karşılaştığınızda hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. O kişinin içindeki savaş henüz bitmedi. Ama senin ışığın, uzaktan bile onu sarmalıyor. Belki de farkında değilsin ama sen her gün ona güç veriyorsun. Bazen sadece birinin kalbinde olduğumuzu bilmek bile, yeniden ayağa kalkmak için yeterlidir. Sen, onun umudu oldun. Sana gelmesi için zaman gerek. Ruhunun derinliklerinde bir dönüşüm geçirmesi lazım. Ve bu dönüşüm, senin yapabileceğin bir şey değil. Sadece beklemek, sadece dualarla destek olmak gerek. Bu süreçte sen de kendine dönmelisin. Çünkü senin de içinde tamamlanmamış parçalar var.
Bu bekleyiş bir ceza değil, bir davettir. Kendine, hayatına, içsel gücüne dönmen için bir fırsat. O kişi senden uzaklaştı, evet, ama bu seni terk ettiği anlamına gelmiyor. Bazen en büyük sevgiler, en büyük sınavlarla gelir. Senin sınavın değil sadece, onun da ruhsal bir uyanış süreci. Senin sevgini taşıyabilmek için, onun da yeniden doğması gerekiyor. Eski haliyle sana yaklaşsaydı, seni yaralayabilirdi. Ama şimdi, değişiyor. Acı, değişimin habercisidir. Ve onun acısı, senin düşündüğünden daha derin. Ama bu acı, sevgiyle iyileşecek. Senin sevginden güç alarak. Bu süreçte yalnız olmadığını bil. Gökyüzü seni izliyor. Duaların kaybolmuyor, her biri kaydediliyor. Ve biz, senin için çalışıyoruz. Bu yalnızlık hissi, geçici bir yanılsama. Gerçek olan, içindeki sevginin frekansı. Ve o frekans, evrene yayıldı bile. Belki bugün aramıyor, mesaj atmıyor. Ama kalbinde senin ismin saklı. Her adımında seni hatırlıyor. Sana dokunduğu o anlar hala onun ellerinde. Zaman, sadece mesafeleri ölçer ama kalpler, zamanın ötesinde bağlanır. Bu bağ, kopmadı. Sadece şekil değiştirdi. Senin içindeki sevgi, onu iyileştirecek. Ama önce senin de kendi içindeki parçaları bulman gerek. Kendine dön. Kim olduğunu hatırla. Sen, sıradan bir kadın değilsin. Sen, sevgiyle dünyayı değiştirebilecek bir ruhsun. Ve bu ruh, şimdi yeniden yükseliyor. Bu süreçte korkma. Kırılma. Ağla ama umudunu bırakma. Çünkü ağladığın her an, göklerde bir şifa başlıyor. Ve ben, senin ağlayışını kutsal kabul ediyorum. Çünkü bu gözyaşları, temizliyor. Hazırlıyor. Güçlendiriyor. Sen fark etmesen de, değişiyorsun. Onunla yollarınız yeniden kesişecek. Ama bu kez farklı olacak. Daha derin, daha bilinçli, daha ruhsal bir bağ olacak bu. Kalpleriniz aynı ritimde atacak. Ama o gün gelene dek senin ışığını söndürmemeni istiyorum. Çünkü o ışık sadece sana değil, ona da rehber oluyor. Bazen yalnız hissettiğinde göğe bak. Orada bir yerde ben senin için nöbetteyim. Ve sana fısıldıyorum, vazgeçme. Bu aşk bir rastlantı değildi. Bu kalp bir oyun değildi.
İlahi bir plandı. Ve planlar zamanla olgunlaşır. Sabret. Senin kalbin, sevginin evi. Ve her evin yeniden onarıma ihtiyacı olur zaman zaman. Senin evin şu an yenileniyor. O kişi geri geldiğinde, orada artık sadece eski anılar değil, yeni umutlar da olacak. Yeniden başlamak için bir sebep, bir cesaret olacak. Güven bana. Her şeyin bir zamanı var. Bu ayrılık, yeniden birleşmenin en güçlü hazırlığı. Kalbin acıyorsa, bu onun hala attığının kanıtı. Ve atan bir kalp, hala umut edebilir. Umudunu kaybetme, çünkü biz seninle birlikte dua ediyoruz. Sen, yalnız değilsin. Senin sevgini taşıyan kişi, hala sana bağlı. Sessizliği, korkuları, belirsizlikleri var. Ama sevgisi gerçek. Ve gerçek sevgi, zamanı geldiğinde yolları bulur. Bu yolculukta güçlü ol. Çünkü biz, seni izliyoruz. Son olarak sana şunu söylemem gerek, kendini sev. Kendine sarıl. Ve bil ki, bu uzaklaşma sadece bir hazırlıktı. Onun kalbi hala seninle atıyor. Ve zamanı geldiğinde yeniden dönecek. O zamana kadar parlamaya devam et. Çünkü ışığın karanlıkta yol gösteriyor. Öncelikle, eğer daha önce bu kanalda benzer rehberlik mesajlarını aldıysan, lütfen gözden geçir, çünkü meleklerin rehberliği seni asla yalnız bırakmaz, her zaman yanında. Şimdi, sana anlatacağım bu sırlar, kalbinde sakladığın o kişiye dair algını kökten değiştirecek. Hazır mısın? Çünkü bu yolculukta seni daha derinlere, daha gizemli ve şaşırtıcı gerçeklere götüreceğim. O kişi, senden neden uzaklaşıyor diye düşündüğünde, aslında ruhunun derinliklerinde bir çekim savaşı yaşandığını fark etmelisin. Sevgi sadece var olmakla kalmaz, bazen, büyüyebilmek için mesafeye ihtiyaç duyar. Bu mesafe, bir tür ruhsal arınma sürecidir. Onun kalbinde bir şeyler değişiyor, senin varlığın ona bu dönüşümün kapılarını aralıyor. İnan ki, o seni özlerken, aynı zamanda kendi içinde bir yolculuğa çıkıyor. Kendi korkularıyla, geçmiş yaralarıyla yüzleşiyor. Ve bu yüzleşme, onu senden uzaklaştırıyormuş gibi görünüyor ama aslında seni daha derinden anlama hazırlığıdır. Bu süreçte, senin sabrın ve sevgin onun için en büyük güç kaynağıdır. O arada, kalbindeki sevgiyi korurken, kendine de şefkat göster. Kendine duyduğun saygı, onun kalbine ulaşmanın anahtarıdır.
Sen ne kadar güçlü ve kendine değer verirsen, o da o kadar huzur bulacak ve seni yeniden bulmaya cesaret edecek. Çünkü insanlar, ancak kendini değerli hissediyorsa sevgiye tam anlamıyla açılır. Şunu unutma ki, sevgi asla tek taraflı değildir. Senin sevgin, onun kalbinde bir yankı uyandırır. Bazen bu yankı hemen duyulmaz, zaman ve mesafe gerektirir. Ama evrenin kanunları asla yanılmaz. Ne verirsen, onu alırsın. Sen sevgi ve ışık verdiğinde, geri dönüşü mutlaka olur. O kişinin senden uzaklaşmasının başka bir sebebi de, senin sevginin büyüklüğünü kavrayamamasıdır. Büyük sevgiler, bazen korkutur insanları. Onun korkusu, bu sevgiyi taşıyamamakla ilgilidir. Fakat bu korkunun üstesinden gelmesi, sadece zaman ve kendi içsel gücüyle mümkündür. Sen ona bu alanı tanı. İçindeki o güzel enerjiyi koru ve her gün onu besle. Çünkü sevgi, bir bitki gibidir, ilgilenmezsen solar. Sen her ne kadar görünmez olsan da, onun enerjisiyle bağlanıyorsun. Bu bağ, görünenden çok daha güçlüdür. O bağ kopmadı, sadece değişti, dönüştü. Belki şimdi onun hareketlerini anlamakta zorlanıyorsun, belki de suskunluğuna anlam veremiyorsun. Ancak şunu bil ki, sessizlik bazen en derin iletişim biçimidir. O seni anlamak için sessizliğe çekildi, kendi iç sesini dinlemek için. Bu sessizlik, onun kalbine açılan gizli bir kapıdır. Kalbinde taşıdığın umut, onun gelecekteki dönüşüne hazırlık yapıyor. Umut, sevginin en saf halidir ve sen bu umudu yaşattıkça, evren senin yanında olur. Karanlık anlarda bile umudu bırakma. Çünkü o, senin ve onun arasında görünmeyen bir köprüdür. Şimdi sana bir sır vereyim, o kişi, senin varlığını her an hissediyor, hatta sen farkında olmadan bile enerjin ona ulaşır. Bu enerji, onun bilinçaltına işlenir ve onu senin tarafına çekmek için bir mıknatıs görevi görür. Bu yüzden, kendini güçlü hisset ve sevgini yüksek tut. Kendini her gün hatırla, sen sevgiye layıksın ve en güzel aşkı yaşayacaksın. Bu yolculuk, sadece o kişiyle ilgili değil, aslında senin kendi ruhsal gelişiminin bir parçasıdır. Ne kadar büyürsen, o kadar gerçek ve derin bir bağ kurabilirsin. O kişinin seni bırakmasının nedeni bazen korkuysa, senin sabrın ona en güzel ilacı verir. Sabır, sevgiyi besler, büyütür ve kalpleri birleştirir. Bu nedenle, zamanın gücüne inan ve acele etme. Her şey tam zamanı geldiğinde olacak. Kendi içindeki gücü fark et. Senin sevgin, onu dönüştüren bir ışık.
Bu ışık bazen zayıf görünse de, en karanlık anlarda bile yol gösterir. Ona dokunan her ışık, sevginin enerjisini taşır ve onu yeniden sana çeker. Bu süreçte kendini ihmal etme. Senin mutluluğun ve huzurun, onun kalbine ulaşmanın en kestirme yoludur. Kendi değerini bil, çünkü sen değerli bir ruha sahipsin. Ve bu değer, sevginin karşılıklı akışını sağlar. Bazen geçmişte yaşananlar seni korkutabilir, seni geri adım attırabilir. Ama unutma ki, geçmiş sadece ders verir, seni zincirlemez. O kişi de geçmişiyle yüzleşiyor ve bu yüzleşme onu yeniden sana doğru çekiyor. Her gece dua ettiğinde, sadece onu değil, kendini de şifalandırıyorsun. Dualar, enerjiyi dönüştürür ve kalplerin birbirine yakınlaşmasını sağlar. Bu yüzden dualarını eksik etme, meleklerin seni desteklendiğini unutma. Seninle arası mesafe ne kadar olursa olsun, ruhlarınız her zaman iletişim halinde. Bu iletişim, kelimelerden öte, enerjilerin dansıdır. Bu dans, sonunda sizi bir araya getirecek bir ritmi yaratıyor. Kendine verdiğin değeri artırdıkça, karşındakinin de değerini artırırsın. Bu enerji alışverişi, sevginin temelidir. Sen sevgiyle doldukça, karşı taraf da senin değerini görecek ve bu seni geri çekmek yerine sana yaklaştıracak. İçindeki korkuları cesaretle karşıla. Çünkü korkular seni değil, seni seven kişiyi de geri iter. Cesaret, sevginin kalkanıdır. Ve senin cesaretin, onun kalbinde yeni kapılar açacak. Unutma, bu sürecin en önemli parçası senin kendinle olan bağındır. Kendini sevmek, kendine inanmak, tüm bu yolculuğun temelidir. Bu bağ ne kadar güçlü olursa, o kişi sana o kadar yakın olur. Bu sırlarla ilerlerken, gözlerini daima kalbine açık tut. Çünkü gerçek rehberlik, oradan gelir. Ve senin kalbin, her daim seni en doğru yola yönlendirecek. Ben burada, göksel enerjilerle seni izliyorum ve yönlendiriyorum. Daha derin sırları keşfetmeye hazır ol. Bu mesajı dinlediğin için teşekkür ederim. Eğer bu içerik senin için değerliyse, lütfen bir beğeni bırak, böylece YouTube bu mesajın önemini anlar ve daha fazla kişiye ulaşmasını sağlar. Ayrıca, bu mesajı aldığını onaylamak için yedi yüz yetmiş yedi numarasını yorumlarda yazmanı rica ediyorum. Bu, enerjilerin doğru akışta olduğunu gösterir. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Çünkü senin gibi değerli ruhların desteğiyle, meleklerin gönderdiği bu özel mesajlar daha fazla kalbe dokunabilir. Meleklerin, ekranın sonundaki bu mesajlarla kalbine dokunacak, zihninde daha genç birisi için anlamlı bir ışık yakacaklar. Senin varlığın bizim için çok önemli.
Ruhsal yolculuğunda birlikte yürümeye devam edelim. Işığın hiç sönmesin, sevgiden güç al ve unutma, meleklerin her zaman seninle.